Metin, sayı ve otomatik sayı veri türleri için geçerli olan alan boyutu özelliği, bir metin alanında girilebilecek karakter sayısını ve bir sayı veya otomatik sayı alanında girilebilecek basamak sayısını sınırlar. Sayı alanları byte, tam sayı, uzun tam sayı, tek, çift, ondalık olarak ayarlanabilir. Alan boyutu özelliğini geçerli olan en büyük girdiye ayarlayarak kullanıcıların belirli türde geçersiz bilgilerini girmesini önleyebilirsiniz. Alan boyutu ayarı için izin verilen karakter sayısından daha fazla karakter girmeye çalışırsanız bir uyarı verilir ve ACCESS girişi kabul etmez. Benzer şekilde bir sayı alanının dışına çıkmaya çalıştığınızda ACCESS sınırların altındaki ve üstündeki herhangi bir değeri reddeder. Bu örneğimizde tabloda zaten olan ve yeni girdiğiniz veriler üzerindeki etkisini görmek üzere birkaç alanın alan boyutu özelliğini değiştireceğiz. İlk olarak kaydın içeriğini gözden geçirelim. Görünüm araç çubuğunda tasarım görünümü düğmesini tıklayalım. Ad satırında herhangi bir hücreyi tıklayalım ve alan özellikleri alanında alan boyutu özelliğini iki yüz elli beşten beşe değiştirelim. Plaka satırında herhangi bir hücreyi tıklayalım. Alan boyutu okunu tıklayıp listeden byte'ı seçelim. ACCESS, metin alanına girilebilecek karakterlerin sayısını beş ve sayı alanına girilebilecek değerleri sıfır ile iki yüz elli beş arasında olacak şekilde sınırlar. Veri sayfası görünümüne geçelim. Tablo bu yeni özellik ayarlarına uymayan veriler içerir. Bu nedenle bazı verilerin kaybolacağına dair bir uyarı görüntüler. Riskin alındığını onaylamak için evet'i tıklayalım. Sonra da bir alanın içeriğinin silinmesini kabul etmek için yeniden evet'i tıklayalım. Ad alanına metin girişi yaptığımızda beş karakterden fazla yazılamadığını görürüz. Plaka alanına ise iki yüz elli beşten büyük değer girmeye çalışırsak kabul görmeyecektir. Hücreye küsuratlı değer girmeye çalıştığımızda ise ACCESS girilen değeri en yakın tam sayıya yuvarlayacaktır. Mehmet Altuğ Özen.